Kurmak gerekir ama bunun da ayaklarının biraz yere basması gerekir. İşler olsa bile, kişiler olsa bile bunların zaten eğer yaptıkları iş kendinize ait bir vizyonunuz olacak. Bu vizyonu
Abi, abi, abi.
bu sene biliyorsunuz All Star'dı zaten. All Star olduğu için de gerçekten çok müthiş bir mücadele vardı. Artık sonlara yaklaşıyoruz. Ocağın ilk haftasında program artık finalini yapacak. Yani şu an günü belirlemeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz o canlı yayın oluyor. Bizim için gerçekten güzel bir sezon oldu. Çünkü 5 yılın yarışmacıları bir araya geldi ve bu yarışmacılar mücadele ettiler. Biz de merakla bekliyoruz. Bu yıl yani geçtiğimiz yıllarda böyle hani son 5'i 7'yi tahmin ediyorduk ama bu yıl gerçekten hiçbir tahminimiz yok. Herkesin şampiyon olur dediği yarışmacılar gördünüz, elendiler. Sürprizler açık ve zor bir final olacak.